Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gene harika bir model paylaşacağım. Özellikle çift taraflı bu modeli şallarınızda gayet rahat kullanabileceğiniz gibi bayan kazakları ve yeleklerinde de gayet güzel kullanabilirsiniz. Onun haricinde kullanım alanları aslında çok çok geniş. Özellikle örgüye yeni başlayan arkadaşlar için mükemmel bir model. Dilerseniz e, modelimizin nasıl yapıldığına bir bakalım. Oldukça ince bir ip kullanıyorum farkındaysanız. Ona göre de e, daha ince olmayan orta kalınlıkta bir şiş kullanıyorum. Hatta şiş numarasını daha fazla büyütürseniz çok daha güzel duran bir model bu. Benim sizlere tavsiyem ince ip kalın şiş kullanmanız. Onun haricinde birebir kullanabilir miyim diyebilirsiniz. Tabii ki ipinize uygun şiş de kullanabilirsiniz. O zaman model daha farklı duruyor. Ama en doğru görüntüsü ince şişe, pardon, ince ipe kalın şiş arkadaşlar. Şimdi ben sizlere bunu paylaşırken gördüğünüz gibi tiftik bir ipten yardım alacağım. Özellikle ebrulu iplerde gerçekten çok çok güzel duruyor. Eski bir model olmasına rağmen hala güncelliğini kaybetmemiş bir model. Modelimizin kurulumunda üç ve üçün katları artı iki şeklinde çalışacağız. Ben şişlerimin üstüne otuz iki adet ilmek attım. Görmüş olduğunuz gibi iki tane üst üste şişimi bir araya getirdim. Çünkü alt kısmına herhangi bir lastik uygulaması yapmadan başlayabileceğimiz modellerden bir tanesi bu. Dilerseniz sizler tabii ki lastik çalışması yapabilirsiniz. Tercih sizin. Ben şimdi hemen şişlerimden bir tanesini çıkartıyorum arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ilmeklerimizi attıktan sonra şurada bir miktar ipimiz kalıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Bu, bu tarafta kalan ipimizin olduğu yer bizim örgümüzün ön yüzü olarak düşünün. Model iki tarafta da aynı çalışılacak. O yüzden kafanız karışabilir diye bunu belirtmek istiyorum. Her sağ tarafa geldiği zaman bu ipiniz ön yüzlü olduğunu bileceksiniz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve düz ilmek şeklinde. Daha sonrasında ise ipimin yönünü değiştiriyorum. Bir adet ters ilmek çalışıyorum bakın. Bir ters ilmek çalışıyorum. Hemen akabinde sağ şişimin üstüne bir ilmek attıktan sonra devamındaki iki ilmeği bir topluyorum. Böylelikle eksiltmiş olduğum ilmeği aslında ilk arttırımımda çoğalttım. Devamında bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek atıyorum. Attıktan sonra iki ilmeği bir topluyorum arkadaşlar. Birinci sıramız aslında bu şekilde gidecek. Bir ters ilmek, bir şişimizin üstüne ilmek atıyoruz. İkisini bir topluyoruz. Tekrar bir ters ilmeğimiz, ilmek atıyoruz. İkisini bir topluyoruz. Bir ilmek ters, bir ilmek at, ikisini birlikte ör. Model aslında tamamen bundan ibaret.
Ters ilmeğimi öreyim. Bir tane arttırımımı yapayım. Hemen arttırımdan sonra kesme işlemi. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi, ters ilmekten sonra bir tane muhakkak ilmek atıp arttırma yapıyorsunuz. Arttırım yaparken de gizli arttırma şeklinde değil de ajurlu arttırma şeklinde yapacağımız için şişinizin üstüne dolayın lütfen. Daha sonrasında da e, ters örgüyle devam edeceksiniz. O yüzden iki ilmeği birlikte alacaksınız. Model tamamen bundan ibaret ama küçük farkları var. Nasıl küçük farkları var? Mesela kafanız karışabilir. Özellikle bir üst sıralarda. O zaman ne yapacağım diye düşündüğünüz anda e, buradaki püf noktalarını devreye sokacağız. Şimdi ilk sıramızı bitirirken şöyle ipimin içerisinden de hafif çıkartmak istiyorum ki görmüş olduğunuz gibi ebruli bir ipim var bakın. E, hemen hemen belirli sıralardan sonra renk değişimi yapacak. Şimdi ilk ters ilmeğimi ördüm, ilmeğimi arttırdım. İkisini bir ördüm. Tekrardan bir tane ters ilmeğim, ilmek arttırdım. İkisini birlikte ördüm. Bakın son dört ilmeğim kalıyor şişimin üstünde. Bir ters örgüm, bir ilmek arttırdım, ikisini bir ördüm ve son ilmeğim işte. Buradaki uzun ilmeğim benim neydi? Ön yüzde olduğumu gösterdiği için hemen ipimin yönünü değiştiriyorum ve düz ilmek ile kapatıyorum. Şimdi uzun ipim, yani fazladan olan ipim şurada sol tarafta. Demek ki örgümün arka yüzündeyim. O zaman yapacağım işlem ilk ilmeği ters ilmek olarak almak. Daha sonrasında bakın şurada ki bir evvelki sırada ikisini birlikte ördüğüm ilmekleri öncesinde düz şey, ters ilmek olarak örüyorum. Daha sonrasında arttırdığım ilmek ve yanında bir tane daha örülmüş ilmeğim var görüyorsunuz. Önce sağ şişime bir ilmek attıktan sonra muhakkak ve muhakkak önce şurada daha evvelki sırada arttırmış olduğum ilmeğim olacak arkadaşlar. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor modelde. İkisini bir alıyorum. Daha sonrasında zaten bir ters ör, bir arttır. Bakın hep denk geliyor. Arttırdığım ilmek önde olacak. İkisini bir örüyorum. Bir ters örgü, bir ilmek arttır. Tekrardan ikisini birlikte ör. Şimdi model dediğim gibi bir art, bir düz ilmek, bir arttırma ve ikisini birlikte kesmeden oluşuyor. Eğer ki siz öndeki ve e, buradaki arttırım ilmeğini, yani şuradaki ilmeği arka tarafa geçirip örmeye çalışırsanız model bozulacak arkadaşlar. Ve benim gibi böyle tiftik bir iple çalışıyorsanız eğer gerçekten e, örgünüzü sökmek çok çok zor olacak. O yüzden sizlere tavsiyem, bakın her seferinde örgünüzün ilmeklerini kontrol etmeniz. Bakın hep arttırdığım ilmek önde, diğeri yanda. Bakın ikisini birlikte aldığım ilmeği bu sırada ters örüyorum. Tekrar bir ilmek atıp ikisini birlikte topluyorum.
Şimdi modelin daha uzun ve e, farklı bir iple çalışılan versiyonunu da göstereceğim sizlere. Ve daha sonrasında e, iki ipimizle, şurada arttırmamız yok mesela, ben şimdi karıştırdım. Evet, şimdi bir ör, bir arttır, ikisini birlikte topla. Arka yüzde olduğum için son ilmeği de ters ilmek şeklinde örüyorum. Model şu şekilde göstermeye başlıyor kendini. Ben biraz daha öreceğim sizlere daha net gösterebilmek için ama öncesinde sizlere şunu da göstermek istiyorum. Bebe ipiyle çalıştığım, gene aynı kalınlıkta şiş kullandığım farklı bir versiyonu. Yani illaki tiftik ipli mi çalışacaksınız? Hayır. Bakın oldukça hoş ve e, güzel bir model. Zincirler birbirinin içerisine geçmiş durumda ve e, oldukça göze hoş gözüken bir modelimiz var arkadaşlar. Şimdi dilerseniz ben bir miktar daha buradaki tiftik ipimizle çalışayım ve iki ip arasındaki duruş farkını da sizlere rahatlıkla gösterebileyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir miktar daha ördüm ve tiftik iple nasıl göründüğünü de sizlere böyle göstermek istiyorum. Özellikle ebruli iplerde gerçekten şahane duruyor bence. Tabii e, ipin gelişine göre daha da şekillenecek. Şöyle göstermek istiyorum, bakın ikisini yan yana şu şekilde, hatta şöyle döndürelim ipinin ters tarafına gelmesin. Şu şekilde. İkisinin duruşu da birbirinden şahane duruyor. Dilerseniz istediğiniz iplerle de sizler de rahatlıkla bu modeli örebilirsiniz. Şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum. Görüşmek dileğiyle yeni modellerde. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.